Buyurun Süheyla Hanım. Birine mi bakmıştınız?
Kızım sana bakmaya geldim yani biraz gözüm kaydı. Ne var bunda? Aa. Devam et sen. Rıza hemen gidip hallediyorsun bu işi. Bak kız orada yemek yarışması filan araştırmaları yapıyor. Resmen kullanıyor kızımızı hizmetkarı gibi.
Şimdi ağzımdan bir laf çıkacak, çıkacak ama işte ah, çıkamıyor.
Ha babacığım bir yere mi gidiyorsun?
Allah Allah! Sen bana söylüyor musun nereye gittiğinde benden hesap soruyorsun?
Ay hayret bir şey. Ne zamandan beri nereye gidiyorsun diye sormak hesap sormak oldu.
Hasbinallah, hasbinallah!
Kızım sinirlendiriyorsun sen de adamı.
Allah Allah. Ya ne dedim ki ben şimdi? Sırf ilgileniyor gibi görünmek için nereye gidiyorsun dedim. Ay hep azarlayın Pelin'i.
Ho- hoş geldiniz Rıza Bey.
Ben değil, sen geleceksin.
Nasıl anlamadım.
Seninle konuşacağız delikanlı. Ama burada değil, benim ortamımda. Komik bir şey mi var?
Yok, yok estağfurullah. İnanın ben kendime gülüyorum. Bir görüşmem vardı, şu anda iptal oldu. Arkasından da sizin gelmeniz.
Komik mi oldu?
Tabii işin içinde bulunmayınca çok da komik olmadı.
Değil mi? Hadi bakalım, iftarı kaçırmayalım. Buyurun.
Kaçırmayalım tabii, buyurun.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Rıza Bey, orucun üzerine biraz hızlı mı yiyorsunuz acaba?
Ben bilirim ayarım delikanlı, sen rahat ol.
Elbette bilirsiniz de ben yine de söyleyeyim dedim.
Anlat bakalım sen kimsin, kimlerdensin, nesin, necisin?
Hayırdır Rıza Bey? Bir suç işledim de ifadem mi alınıyor?
Bak seninle ilk karşılaştığımızda da böyle dik dik duruyordun. Belli ki biz de anlaşmaya gönlün yok senin.
Yok, ondan değil. O zaman şartlar öyle gerektirdi diyelim. Takdir edersiniz ki siz de çok sinirliydiniz. Yani bir de Pelin'i öyle kolundan tutup sürükleye sürükleye...
Sürüklediysem kendi kızımı sürükledim. Canım kanım o benim. Bir zararım dokunur mu ona ya?
Gitmek istemiyordu ama.
Olsun.
Peki, sizin iş yerinizde böyle bir şey olsa, yani biri gelip orada çalışan bir kadını götürmek istese ve kadın istemese, bir düşünün. Kızı bile olsa izin verir miydiniz? Yani bir kenara çekilip öyle izler miydiniz?
Tamam hadi o zamanı anladık. Şimdi ha? Adam gibi bir laf sordum sana. Yok ifadem mi alınıyor bilmem ne. Bu ne? Bu ne şimdi?
Rıza Bey, bana nasıl baktığınızı bir bilseniz.
Sert mi bakıyorum?
Dövecek gibi diyelim.
Ya benim mizacım öyle. Bir de Pelin söz konusu olunca şalterler hepten atıyor.
İsmim Sinan Yılmaz, aşçıyım.
Ha şöyle.
Filya'nın hem iki ortağından biri hem de şefiyim. Aşçılık bende baba mesleği. Ama rahmetli babam mekanımı göremedi.
Nur içinde yatsın.
Sağ olun. Bir annem, bir de evli ablam var.
Benim kızla tanışıklık nerede?
Eski, üniversite yıllarından. Tıp fakültesinden.
Tıpta. Ne yapıyordun sen orada? Kantinde falan mı çalışıyordun?
Yok, ben de okuyordum.
Tıpta. E sonra aşçılık için tıbbı mı bıraktın?
Yok, öyle değil.
Anladım ben, sen kararsızsın ha. En uyuz olduğum insan tipi. O cam göz Tolga da öyleydi. Yok ben anladım seni, sen kararsızsın.
Yok, öyle değil aslında. Gönül meselesi diyelim.
Ha bir kız için doktorluğu bıraktın yani. Ah be çocuğum, ne sıkıntı vermişsindir sen ailene. Değer mi ya?
Değermiş. Yıllar sonra anladım.
Yok. Anlamamışsın belli ki. Yok tamam anladım ben. Sen maymun iştahlısın. Yarın bir gün kafana eser, lokantayı da bırakırsın, başka işe başlarsın sen. Ben anladım seni.
Vallahi Rıza Bey, ben işimi seviyorum. Ama hayat bu. Neden olmasın?
Şimdi sen açık açık konuşacağım delikanlı.
Pardon Rıza Bey. Ya kardeşim ben badem uykuluk istemiştim. Bu badem uykuluk değil. Sana zahmet değiştirir misin?
Ya niye mahcup ediyorsunuz ki burada beni şimdi?
En iyisi bu Rıza Bey.
Yok, değil. En iyisi bu değil. Bu mide altı uykuluğu. Bunun tadı daha çok böyle kuyruk yağına benzer. Benim dediğim badem uykuluk. O boğazda olur. Böyle pişince çiçek gibi açılır. Sen varsa ustana söyle ondan yapsın. Yoksa... Yoksa kuzu böbrek atsın ama yağında yatağında pişirsin. Gözünü seveyim. Peki. Sağ olasın.
Sen anlıyorsun sakatattan.
Ha, her çeşidinden. Kebap da severim.
E, o zaman Adana yeseydin ya, burada Adana yenir.
Şansa öğlen yemiştim.
Tamam o zaman sen ye böbreği. Boş yerin kalırsa küle dalak gömdüreyim sana.
Of.
Ağlarsın.
O zaman bir gün benim mekana gelin. Ben de size çok farklı bir mumbar dolması yapacağım.
Hadi canım. Sen biliyor musun mumbar dolması yapmayı?
Aşk olsun Rıza abi. Yani Rıza Bey. De aşçıyım dedim ya.
Ee,
Benim el aldığım ustalardan bir tanesi Fransız bir adamdı.
ne alakası var?
İşte çok alakası var. Fransız mutfağında sakatat çok önemlidir.
Ulan Fransız ne anlasın sakatattan?
İşte ben de ne anlar Fransız sakatattan dedim ama öyle değilmiş. Fransızlar harika sakatat yemekleri yapıyorlar. Vallahi, vallahi. Mumbar dolmasını bunlar farklı bir çeşitte yapıyorlar. Ben de onlarınkiyle bizimkini karıştırdım. Ortaya muazzam bir lezzet çıktı.
Ulan ben bayılırım mumbara.
İşte bir gün benim mekana gelirsiniz, beraber yeriz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.